Bazı insanlar sadece uçmak istemez. Gökyüzünü de vatan sayarlar. Vecihi Hürkuş onlardan biriydi. Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı. Hiçbiri hayallerini yere indiremedi. Pilot olmak istedi, gençsin dediler. Ama o yılmadı. İlk düşman uçağı düşüren Türk oldu. bin dokuz yüz yirmi üçte kendi elleriyle Türkiye'nin ilk uçağını yaptı. Günde en az on altı saat çalışarak ve bazen iki saatten az uyuyarak. Sertifika almak istedi, komite kurulamadı, izin çıkmadı. İzinsiz uçuşu nedeniyle hapis cezası aldı, uçağı yok edildi. Yılmadı. İkinci uçağını yaptı. Çekoslovakya'dan sertifikasını aldı. Gökyüzüne tekrar yükseldi. bin dokuz yüz otuz ikide Türkiye'nin ilk sivil uçuş okulunu kurdu. Gençlere kanat oldu, hayallerini uçurdu. Türkiye'nin ilk kadın pilotlarını yetiştirdi ve bize bir şey öğretti. İmkansız, inanan bir yürek karşısında bir kelimeden fazlası değildir.